Tevhidle bakmak ne demek? Tevhid Allah'ın birliği demektir. Ama her şeyde Allah'ın birliğini görmek demektir. Yani rızıkta da Allah'ın birliğini görmek, şifada da Allah'ın birliğini görmek, kainatın bütün işleyişinde Allah'ın birliğini görmek demektir. Onu unutmadan, mesela bir kardeşinizden size bir rızık gelir, siz ona minnettar olursunuz. Ya sen olmasaydın var ya ben aç kalırdım, ben böyle olurdum gibi cümleler İslam tevhid anlayışına göre yanlıştır. Doğru olan elhamdülillah, ya Rabbim bu nimeti, rızkı veren sensin ama bu kardeşimin eliyle gönderdin bana. Bu kardeşim de ona o niyeten, o nimetin bana gelmesinde vesile oldu. Allah'ım sen ondan da razı ol denir. Ama Allah'ı unutarak veya Allah'ı unuturcasına bütün övgülerinizi, bütün o muhabbetinizi, sevginizi o kişiye verirseniz bu Allah'ın hoşuna gitmediği, tevhid inancına uygun olmayan bir davranış olur. Birbirimize ne yapacağız? Dua edeceğiz. Ama minnettarlıklarımız Allah'a olacak. Hamd, övgülerimiz Allah'a olacak. Onu unutmadan birisine teşekkür edin. Onu unutarak ederseniz bu da la ilahe illallah anlayışına ters gelir. Şimdi bakın okuyacağım şeye dikkat edin. Nasıl ki bir cemaatin malı, bakın bir cemaatin malı. Örnek mesela Nur Mektebi. Şimdi burayı görüyorsunuz. Değil mi? Burada böyle kat kat, dört katlı bir yer burası. Şimdi burada sohbetler oluyor, dersler oluyor, muhabbet oluyor. YouTube'dan izliyorsunuz, Instagram'dan izliyorsunuz. Birçok şey oluyor. Kimi görüyorsunuz en çok zahirde? Beni görüyorsunuz. Ne diyorsunuz? Ulan Nur Mektebi'ne gidiyoruz bile demiyorsunuz bazen. Uğur Akkafa'nın oraya gidiyoruz diyorsunuz. Değil mi? Ulan bir kel bir adam var, onun yanına gidiyoruz diyorsunuz. Ya bir şekilde hep benle anıyorsunuz. Ama bakın burada bir yanlışlık yapılıyor. Birinci yanlışlık ne? Bu dershanede birçok kişinin neyi var? Emeği var. Buranın alınışından tut, elektriğinden, suyundan, buranın çay dağıtımından, temizliğine kadar birçok kardeşimiz burada hizmet ediyor. Ama vitrinde ben duruyorum ya. Siz ne yapıyorsunuz? Bütün bu istifade ettiğiniz bu dershanedeki her şeyi getirip bana veriyorsunuz. Böyle olunca ne oluyormuş arkadaşlar? Nasıl ki bir cemaatin malı bir adama verilse zulüm olur. Demek ki bu davranış doğru değilmiş. Mesela niçin benle fotoğraf çekildiğinizde çay dağıtan arkadaşla çekilmediniz?
Ya çay dağıtan arkadaş kimse tanımıyor ki abi. Değil mi? Yani latife yapıyorum bunu. Ama onların da emeği var. Yani onlar da burada birçok katkı sağladılar. Ki benden belki de binlerce kat daha fazla katkıları var yani. Onlar buranın her türlü emeğini çekiyorlar, temizliyorlar, siliyorlar, süpürüyorlar, çay demliyorlar, değil mi? Sizleri karşılıyorlar, tuvaletleri siliyorlar, her şeyi yapıyorlar. Çok kardeşimiz var. Şimdi dikkat edin, çok güzel bir şey anlatacak. Veya cemaate ait vakıfları bir adam zapt etse zulmeder. Ben desem ki ya burası bana ait. Bu da zulüm olmaz mı? Öyle de cemaatin sahileri çalışmalarıyla hasıl olan bir neticeyi veya cemaatin haseneleriyle terettüp eden bir şerefi. Bak elhamdülillah milyonlarca insan YouTube'dan videoları izliyor. Binlerce insan hayatının değiştiğiyle alakalı bize mesaj atıyor. Değil mi? Bir şeref, bir fazilet var. O cemaatin reisine, hani görünürde bana veya üstadına vermek hem cemaate hem üstad veya reise zulümdür. Bakın tevhid inancındaki ölçü bu. Neyi göreceksiniz? Muhteşem bir şey öğreneceğiz. Çünkü enaniyeti okşar, gurura sevk eder. Siz böyle yaparsanız ne olur? Mesela bana, hani ben çok liyakatlı değilim ama ya işte adam fena ya. Acayip ya, adam ya. Böyle bir anlattığını düşün. Bende enaniyet var mı yok mu? Var. Ulan ben de girerim havaya. Ulan derim ben herhalde erdim lan. Değil mi yani benden çünkü normal biri olsam niçin yani bu kadar ilgi alaka göreyim ki yani? Baksana herkes süpersin abi, harikasın. Bir keresinde bana hanım o kadar havaya girmişim ki seni seviyorum yazdı, mesaj attı. Ben dedim ki bunu herkes söylüyor, başka bir şey var mı dedim ya. O latifeydi ama bu olabilir. Yani bir anda ayarım bozulabilir. Bir anda kendimi olmadığım makamlarda görebilirim. Sonra da sapıtırım. Sonra da arkamdan bir sürü laf edersiniz. Beni sapıttırdığınız halde. Ne yapmak lazımmış? Sapıttırtmamak lazımmış. Kendini kapıcıyken padişah zannettirir. Bak kapıcı mıyız? Evet. Biz Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifini okuyoruz. Kur'an-ı Kerim tefsirini okuyoruz. Şu üç ilimin de bana ait değil. Ben var olan bir ilmi terennüm ediyorum, sizlere aktarıyorum. Yani ben padişah değilim, bu ilmin sultanı değilim. Hem kendi nefsine de zulmeder o gazlayan. Belki bir nevi, dikkat edin arkadaşlar, şirki hafiye yol açar. Gizli bir şirk. Evet, bir kaleyi fetheden bir taburun ganimetini Ordu nedir biliyorsunuz değil mi? Ordu. Askerlerden, içerisinde birçok subaylardan oluşan, birçok farklı birim olan bir şey. Bir kaleyi fetheden bir taburun ganimetini, muzafferiyet ve şerefini binbaşısı alamaz. Yani hiç askeri tebrik etmeden sadece komutanı övüp dursanız bu İslam anlayışına göre zulümdür. Askerler ne oldu abi? Değil mi? Hiçbirisi tebrik edilmedi. Sanki bir tane adam bütün başarıyı elde etmiş gibi onu anlatıyoruz. Evet, şimdi bunun İslami ölçüsünü öğreniyoruz. Evet, üstad ve mürşit yok mudur? Var. Üstad, bak biz Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine üstad diyoruz. Mürşitler de var değil mi? Yok mu? Var. Kabul ediyoruz. Ama onları mastar ve menba telakki edilmemek gerektir. Ne demek? Yani kaynak olarak görmüyoruz. Ne olarak görüyoruz? Belki mazhar ve makes, yani o yansıtıcı olarak görüyoruz ve öyle bilmek lazımdır. Nasıl? Bunu nasıl anlayacağız? Mesela hararet ve ziya, yani sıcaklık ve ışık sana bir ayna vasıtasıyla gelir. Bunu lütfen zihninizde tutun. Bu ne? Ayna. Bu aynayı ben görüyorum. Ayna burada. Buradan da güneş var. Ben güneşi göremiyorum arkamda kaldığı için. Güneş buraya vuruyor ve buradan bana geliyor. Ben ısının ve ışığın kaynağı olarak neyi görüyorum? Aynayı. Güneşi hiç göremediğim için bütün nazarımı nereye veriyorum? Aynaya. Güzel. Şimdi iyi dinleyin. Senden güneşe karşı minnettar olmaya bedel. Peki minnettarlığım kime olmalı? Güneşe değil mi? Çünkü bu ısının ve ışığın kaynağı değil. Isının ve ışığın makesi, yansıtanı. Senden güneşe karşı minnettar olmaya bedel aynayı mastar telakki edip, yani sıcaklığın ve ısının kaynağı bu telakki edip, güneşi unutup aynaya minnettar olmak divanelik, deliliktir. Evet, ayna muhafaza edilmeli. Atalım demiyoruz, kıralım demiyoruz. Çünkü mazhardır. Bu ayna olmasa ben güneşi göremediğimden dolayı o ışığı alamadığım için bu aynaya ihtiyacım var. İşte mürşidin ruhu ve kalbi bir aynadır. Cenab-ı Hak'tan gelen feyze makes olur, ayna gibi yansıtır. Müridine, talebesine aksedilmesine de vesile olur. Ama vesilelikten fazla feyiz noktasında makam verilmemek lazımdır. Ayna sen olmasan ayna, sen bizi kurtarırsın ayna, kurtarıcımız sensin ayna.
Yani yanlışlığı anlayabiliyorsunuz değil mi burada? Sen olmasan ben üşürüm, sen olmasan ben donarım, sen olmasan karanlıkta kalırım. Olmaz. Güneşi unuttunuz. Bu aynalardan sadece bir tane yok. Başka ayna da olur. Şimdi göreceksiniz örnekte. Çünkü güneşi koyan aynayı da o koyuyor. Buraya iyi dikkat edin. Evet, ayna muhafaza edilmeli çünkü mazhardır. İşte mürşidin ruhu ve kalbi bir aynadır. Cenab-ı Hak'tan gelen feyze makes olur. Müridine, talebesine akdedilmesine vesile olur. Vesilelikten fazla feyiz noktasında makam verilmemek lazımdır. Hatta bazı olur ki mastar telakki edilen bir üstad, kaynak telakki edilen bir üstad ne mazhardır ne mastardır. Belki müridinin, talebesinin saffet-i ihlasıyla ve kuvvet-i irtibatıyla ona hasr-ı nazar ile çok dikkatli bakmasıyla o mürit, o talebe, bak sizler mesela örnek veriyorum, başka yollardan aldığınız feyzi üstadının mirat ruhundan gelmiş görüyor. Siz böyle bana bakıyorsunuz ya, böyle görüyorsunuz ya, zahirde ben buradaki aynayım ya mesela. Ama aslında benden <laughs> almıyorsunuz. Çok acayip bir sır. Nasıl ki bazı adam manyetizma vasıtasıyla bir cama dikkat ede ede, bazen bunu görürsünüz, böyle bir şeye baka baka alemi misale karşı hayalinde pencere açılır. Ne yapıyorsunuz? Bak bakıyorsunuz şöyle dalıyorsunuz. O anda başka bir şey düşünüyorsunuz değil mi? Zihninizde başka bir şey canlanıyor. Peki zihninizde canlanan o görüntü aslında baktığınız yerde var mı? Yok. Peki siz bazen bana bakarsınız veya işte bazen böyle zatlara bakarsınız. Ama Cenab-ı Hak bu aynayı da kaldırır. Bambaşka bir feyizle sizi feyizlendirir. Siz zahirde bana bakarsınız ama size o feyzi, ilhamı veren Allah bambaşka bir sistemle göndermiştir. Ne diyor? O aynada çok garabi müşahede edersiniz. Halbuki aynada değil, belki aynaya olan dikkati nazar vasıtasıyla aynanın haricinde, dikkat edin, aynanın haricinde hayaline bir pencere açılmış görüyor. Böyle dersi dinliyorsunuz ya, sohbeti. Görünüşte benim ama sizin göremediğiniz bambaşka bir pencere açılıyor iç dünyanızda. Aslında Cenab-ı Hak görünmeyen bir aynayla size feyzini veriyor. Siz buraya bakıyorsunuz. Buna vesile olmak için ne yapmak gerekiyormuş? Dikkatli bir nazar, samimi bir ihlas, saffeti bir kalple.
Yani gerçekten Allah'ım ben senin bu ilmini öğrenmek için buraya geldim derseniz beni de ortadan kaldırıyorsunuz. Bütün bildiğiniz kim varsa herkesi ortadan kaldırabilirsiniz. İşte onun içindir ki bazen nakıs bir şeyhin halis müridi. Hadi ben şeyh değilim. Öyle farz edin, nakıs bir şeyh, yani eksik, noksan, belki şeyhlik bile makamına gelememiş birisinin halis müridi şeyhinden daha ziyade kamil olabilir, döner, şeyhini irşad eder, şeyhinin şeyhi olur. Yani ben burada bir şey anlatabiliyorsam belki de onun aynası sizsiniz. Güneş böyle böyle gelmiyordur. Güneş belki buradan buradan bana gelip bir daha buraya gidiyordur.